Bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden efendim?
Memnunum.
Memnunsunuz. Peki C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu kim olmalı?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Vatan haini ikisi de.
Neden? Ne yaptılar size? Vatan haini demek o kadar kolay bir şey mi?
Kolay bir şey yaptıklarından. Mersin'de polisimizi şehit ettiler.
Tamam, onu yaptı.
Köken, kökenlerine bak, C H P'li. C H P onları ya da koruyor. C H P bugün iktidara gelse gene bombalar patlayacak, gene ortalık karışacak.
Nereden biliyorsunuz? İstihbaratınız mı var?
Vatandaş olarak fazla bir istihbarata gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez.
Aday olsa hangisi olurdu?
Kazanamazlar zaten. Defolup gitsinler. Hepsi de vatan haini. Ülkeyi terk etsinler.
Onlar, onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi efendim?
Ülkeyi terk etsinler. Vatan hainlerine yer yok. Benim şehit kanlarıyla sulanan ülkemde vatan hainlerine yer yok.
Tamam, o onlar da onlar da bu onlar da bu ülkenin vatandaşı değil mi? Neden ayrımcılık yapıyorsunuz? Nereye gitsinler?
Ayrımcılık yapmıyorum. Sadece diyorum ki vatan hainliği yapanlar ülkemi terk etsinler diyorum.
Ben de size vatan haini desem doğru olur mu? Mahkeme karar vermiş mi? Hep birimize vatan haini desek bunun sonu nereye gider? Ben de size vatan haini diyorum. Ne olacak?
Siz, siz bana vatan haini diyemezsiniz, bu bir.
Siz niye onlara diyorsunuz? Bu bir.
Ben onlara diyorum, onların çünkü hareketlerinden, yaptıkları işlerden ne yapacakları belli. Görünen köy kılavuz istemez.
Efendim ben sadece öğrenmek için soruyorum. Yani insanlar birbirini damgalasa, siz bana deseniz vatan haini, ben size, bunun sonu olur mu? İç savaş olmaz mı? Kavga olmaz mı? Yani mahkeme karar vermeden biz damga vurabilir miyiz? Ben şu an size damga vurabilir miyim?
Ben damga vurdum. O kadar.
Hakkınız var mı?
Hakkım var. Ve gerekirse kafalarına da
Gerekirse sıkarım diyorsunuz. Yakışıyor mu size efendim? Ya niye bu ülkenin polisi var, askeri var, siz niye sıkıyorsunuz?
yakış yakışıyor. Yakışıyor. Gerekirse ben de polisim, ben de askerim.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öyle düşünüyorum. Gerekirse jet uçağını kullanır, Amerikan donanmasına çakarım, o kadar.
Yapabilir misiniz?
Yaparım.
O kadar güveniyorsunuz.
O kadar güveniyorum.
Tamam.
Ülkücüyüm, milliyetçiyim ve Müslümanım. Bu bana yeter. Yüreğimdeki iman her şeyi yapmama yeter.
Uçağınıza binersiniz, Amerika filosuna dalarsınız.
Evet, dalarım.
Gerekirse.
Gerekirse, evet.
Ülkemiz için.
Ülkem için yaparım.
Eyvallah efendim. Son olarak söylemeniz bir şey var mı izleyicilerimize?
Var, var.
Seslenin,
Vatan hainleri ülkeyi terk etsinler. Terk etsinler, terk etsinler. Onlara yer yok.